Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte hafriyat kotu nasıl verilir onu bulacağız ve bu kot üzerinden hafriyat kazısı yapmayı irdeleyeceğiz. NİVO ile birlikte kodlarımızı alacağız. Şimdi öncelikle mimari projeyi açtım. Kodları biraz incelemek istiyorum. Bakın iki katlı bir villamız var. Buranın subasman kotu arkadaşlar 0.50, yani zemin katı ayağımızı bastığımız yerin kotu 0.50. Burada tabii bir subasman perdesi yapılmış. Temeli toprağın içine gömebilmek ve binanın zemin katını yükseltebilmek amacıyla bir subasman perdesi yapılmış. Temelimizin üst kotu mimaride eksi 0.30. Bu ne demek? 80 santim bir subasman perdesi var demek. Tabii mimaride radye temelin kalınlığıyla ilgili bir veri yok. Bunun için bizi betonarme projeye, statik projeye yönlendiriyor. O zaman hemen betonarme projeyi açalım. Hem mimarideki bilgilerin doğruluğunu teyit edelim hem de radye temelimizle ilgili verilere bakalım. Bakın gördüğünüz gibi subasman perdemiz 0.50 ve temel üst kotumuz eksi 0.30. Bu da yine 80 santimlik bir subasman perdemiz olduğunu gösteriyor. 50 santimlik bir radye temel var arkadaşlar projemizde. Onun altındaki katmanları göstermemiş ama biz biliyoruz ki binamızda en altta bir 10 santimlik grabetonumuz var. Onun üzerine mesela membran uygulaması yapacaksak membranın üzerine de 5 santim koruma betonu döktüğümüzde temelin altında toplamda 15 santimlik bir beton tabakası daha olacak demek arkadaşlar. O zaman buraya kodlarımızı hesaplarsak bakın hemen şurada bir sayfa açalım ve şuraya betonarme projeden aldığımız kodların bir çizimini yapalım. Bakın şu bizim su basman perdemiz olsun. Su basman perdemizin üst kotu neydi arkadaşlar? Artı 0.50 idi değil mi? Sonra şurada bir radye temelimiz var. Radye temelimizin üst kotu neydi arkadaşlar? Bu da eksi 0.30. Yani bizim burada bir 80 santim su basman perdemiz var. Burada da yine 50 santimlik bir radye temelimiz var. Onun altında da bakın şurada bir koruma betonumuz var 5 santim. Onun altında izolasyon var. En altta da 10 santimlik gro betonumuz var. Bakın şu kodları hemen yazalım o zaman. 50 santim indiğimizde eksi 0.30'dan eksi 0.80 yapıyor değil mi? 50 santim daha indik. 15 santim daha ineceğiz. Burası 5'ti. Burası 10'du. 15 santim daha indiğimiz zaman eksi 0.95. Yani bizim eksi 0.95 kotuna indirmemiz lazım buradaki kazıyı arkadaşlar. Şimdi gittik harita mühendisini çağırdık. Dedik ki bize bir kod ver. Diyelim ki harita mühendisi de sağımıza geldi. Bir tane elektrik direğinin üzerine bize bir kod verdi. Elektrik direğinde şöyle düşünelim.
Şöyle bir direk olduğunu varsayalım. Şimdi bize buraya diyelim ki şuraya 0.00 kotunu verdi. Biz de geldik şuraya nivomuzu kurduk. Şöyle nivomuz olsun. Geldik buraya kurduk nivomuzu. Şimdi nivomuzu şuradan okuduğumuz zaman orta noktayı tabii şuraya Mira'yı koyduk. Tam Mira'nın altını şöyle Mira'yı çizelim. Altını 0,0 noktasıyla çakıştırdık. Ve şuradan Mira'yı okuduğumuzda bakın şöyle olduğunu varsayalım. Tam orta noktası. Diyelim ki 1,5 metre okuduk. Yani 150 santim. Bakın artık bizim nivo kotumuz artı 1,5 metrede. Yani bu nivoyu istediğiniz yönde çevirin. Artık bizim kotumuz, nivo kotumuz 1,5 metre. Peki biz hangi kota inecektik? Şurası 1,5 metre kotu. Biz bakın eksi 0,95 kotuna inecektik. Yani ne kadar inmeye ihtiyacımız var? Bakın buradan burası 1,5 metre değil mi? 0,0 kotundan 0,95 kotu da 95 santim. Yani bizim toplamda 1,50, 0,95 daha 2,45 inmemiz lazım. Yani biz bir arkadaşın eline, şuraya Mira yazalım. Biz bir arkadaşın eline Mira'yı verip in kardeşim saha şey dediğimizde sahaya Mira'yı elinde tutan arkadaş şuradan bakın 2,45'i okuduğu anda artık biz hafriyat kotuna yani eksi 0,95 kotuna inmiş oluyoruz arkadaşlar. Bizim Mira'da 2,45'i okuduğumuz anda bakın eksi 0,95 kotuna inmiş oluyoruz. O yüzden her yerde 2,45 kotunu bizim Mira'da okumamız lazım. Daha fazla okursak yani 2,55, 2,65 okursak bu ne anlama geliyor? Mira'nın biraz daha dibe battığı anlamına geliyor. Yani biz fazla kazı yaptığımız anlamına geliyor. Daha az okursak nivo yukarı kalkmış demektir. Örneğin 2,30 okuduysak nivoyu şuraya koydun ve şuradan tuttun. 2,30 okuduysan demek ki şu kadar daha 15 santim daha kazı yapman lazım arkadaşlar. Evet, bu videoda Mira ve Nivo ile kot almayı ve kazı kotunu bulmayı öğrendik. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.